Evet arkadaşlar, bugün Aslan'la yeni bir videomuz var.
Evet.
Aslan. Evet arkadaşlar, Aslan'la bugün yeni videomuz için hazırız. Doktorculuk oynayacağız bugün. Aslan, hazır mısın?
Sonra bunu sana Eymen.
Evet Aslan, bugün ne yapacağız?
Bunu böyle senin üstüne yapacağız.
Evet, bugün doktorculuk oynayacağız değil mi? Çok büyük bir doktor setimiz varmış. Acaba neler var bu setin içinde, bakalım mı?
Bakacağız. Bunu açalım.
Hadi aç bakalım.
Wow.
Neler çıktı Aslan oradan?
Baba alamıyorum.
Aslan, doktor setinin içinde neler varmış tanıyalım mı tek tek?
Evet.
Ben sana anlatayım mı bunları? Ne işe yaradığını söyleyeyim mi?
Söyle.
Aslan, bu doktor setinin içinde neler varmış?
Hadi bakalım.
Bak, bir tane şırınga var. Bu şırıngayla iğne yapılıyor.
Az, Az ağzını.
Değil mi? Onunla hayır.
Bakalım ağzını.
Onunla değil. Bununla böyle dizlerine vuruluyor böyle.
Az ağzını.
Kontrol ediliyor. Evet, bununla da dişlere bakılıyor.
Baba aslında
Evet. Bununla da kalp atışları dinleniyor değil mi? Bunu da çıkartalım.
Çıkartsam. Az.
Takayım mı bunu sana?
Evet.
Bir dakika. Aslan, şimdi bunların hepsini tanıyalım mı ne işe yaradığını?
Evet.
Bak bunu Aslan.
Az ağzını.
Aslan.
Az bakayım ağzını.
Bu derece ölçer biliyor musun? Bununla bak böyle derece ölçülüyor. Aslan, doktorculuk aletlerimizin hepsini tanıyoruz.
Şöyle bir takayım da.
Evet. Evet, doktor gözlüğümüzü de takalım.
Dur baba, ben onu takıyorum.
Ben yardım edeyim mi?
Yok.
Bir sürü doktor aletimiz var burada.
Baba takamıyorum, yardım et.
Tamam. Bak, doktor gözlüğümüz var. Önce gözlüğümüzü takalım.
Hayır, takmıyorum.
Tamam, bir dakika. Doktor gözlüğümüzü takalım önce.
Hayır.
Evet, doktor gözlüğümüz var bir tane. Bir tane kalp atışlarını dinlemek için bir aletimiz var. Takalım mı bunu? Hadi bunu takalım. Bununla kalbini dinliyorsun. Tik tak tik tak tik tak.
Eksi.
Öksürüyor mu? <laughs> Hastalığın var mı?
Yok.
Yok mu? Tamam, çok güzel. Bununla da dişlerime bakabilirsin.
Al.
Aa, dişlerim iyi mi?
Evet.
Doktor bey.
Kapat.
Aa,
Kapat ağzını.
Dişlerim iyi durumda mı?
Evet.
Evet. Bak bunlar da hap. Eğer hap içmem gerekiyorsa bana bunlarla hap verebilirsin.
Al.
Tamam. Ben de senin dişlerini kontrol edeyim mi?
Evet.
Aç bakayım ağzını. Dişlerinizi de biraz fırçalamamız lazım ama. Hiç fırçalamamışsınız. Biraz dişlerinizi... Aslan gel bakayım, kalbini dinleyeyim.
Ben.
Tik tak tik tak tik tak tik. Öksürün biraz. Çok iyisiniz. Evet. Neyiniz var acaba?
Sesi biraz yaralandı.
Burası biraz yaralandı mı?
Evet.
Hemen bakalım ona. Gözlüğümüzü de takalım. Buraya bir bakalım.
Uyuyor.
Burası mı?
Evet.
Tamam. Bir derecenizi ölçelim bakalım. Ateşiniz kaç derece önce? 36 derece ateşiniz. Ateşiniz çok normal.
Evet.
Dişlerinize bakalım o zaman bir.
Biraz şunu da yap.
Tamam, biraz da bununla da bakalım. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Buraları acıyor mu?
Evet.
Tamam, buralara da yapacağız.
Biraz da şunu yap.
Evet, bununla da kulak içine bakıyoruz. Kulağınıza bakalım hemen. Kulaklarınızda bir şey var mı? Öbür kulağınıza bakalım. Kulaklarınızda hiçbir şey yok.
O zaman onu da denemesi.
Evet, bir kere de bunu deneyelim bakalım. Şimdi buralara biraz aşı yapalım o zaman. İyileştirelim. Psst. Psst. Kolunuza da biraz aşı yapalım mı?
Yok.
Tamam. O zaman
Makas makas yap.
evet, makasla o zaman bu ağrıyan yeri biraz keselim, açalım bir bakalım ne gözüküyor.
Ben sana yapayım.
Tamam.
Yapamıyorum.
Evet, makasla burayı açabilirsin biraz. Açıp bakabilirsin burayı.
Anlatıyorum.
Hı hı. Evet, burayı açabilirsiniz. Dişleriniz nasıl? Dişlerinize biraz bakalım mı?
Hayır.
Biraz dişinize bakalım.
Önce bunu yap.
Tamam. Sizin hastalığınızı çözdüm ben. Bu ilaçları içmeniz lazım.
Tamam.
İyileştiniz mi?
Evet.
Tamam. Kalbimi dinle.
Gel. Gel bakayım.
Yatıyorum hemen. Hasta oldum ben.
Öksür.
<laughs> Biraz daha bak bana.
Tamamdır. Sana izin.
<coughs> Buraya da tut, başka yerlere de tut, dinle Harry. <coughs> Neyin var doktor bey?
Biraz eğleniyor var.
İğne mi var? İğne mi yapmak lazım? Ama ateşimi falan da ölç biraz.
Öpeyim. Onu bulayım ben.
Bak bu derece galiba. Ateşimi de bununla ölç kolumdan.
Varmış.
Ateşin var mı?
Evet. Sen de bunu es.
Hap mı bu?
Evet.
Tamam.
Sen de onu.
İğne mi yapacaksın onunla?
Evet. Hadi at kolunu.
Buraya mı yapacaksın iğne?
Al.
Buraya yukarıya yap. Bak buradan yapacaksın iğneyi, buradan. Tut koluma. Şimdi ben doktor oldum. Neyiniz var? Karnınız mı ağrıyor? Tamam. Önce biraz ateşinize bakalım hemen. Ateşiniz var mı acaba? Nerede ateş ölçerimiz? Tamam.
Sana bak.
Önce biraz ateşinize bakalım. Oo, ateşiniz iyi. 36 derece.
Nasılsın?
Evet. Şimdi de kalbinizi dinleyelim. Öksürün. Evet. Burada öksürün bir daha. Bir daha öksürün. Evet. Karnınız çok iyi aslında.
Ay çok fena hasta biri geldi. Çok hasta biri geldi. Buyurun buyurun.
Doktor bey, doktor bey müsait misiniz? Ben çok hastayım.
Evet.
Bana bakar mısınız?
Hemen hemen iyileştirin.
Neyin var acaba? Biraz dinleyin.
Yüksek.
<coughs> Başka yerlerimi de dinle, buralarımı. <coughs>
Şimdi.
İyi miyim?
Evet.
Tamam.
Şimdi baksana yani.
Tamam.
Tamam.
Dişlerime de biraz bakın. Dişlerim de çok ağrıyor.
Hemen
Dişlerime bakın. Aa,
Hadi bir daha.
dişlerim iyi mi?
Evet.
Tamam. Ne var orada başka? Biraz kulaklarıma da bakar mısınız? Kulaklarım da ağrıyor.
Sen ben buna bakayım.
Tamam. Önce onunla kes. Tık tık tık.
Bunu bir
Evet, yarayı kapattınız. Biraz kulaklarıma da bakar mısın? Kulaklarıma. Evet, yavaşça kulaklarıma bak. Kulaklarımla hiç duymuyorum. Tamam, buradaki kulağıma da bakın. Kulaklarımda bir şey var mı?
Yok.
Tamam.
Ben de biraz daha ismini.
Tamam, ilaçları biraz yiyeyim. Kaç derece ateşim var? Biraz ateşimi dinler misiniz?
Tamam, ben de bunu böyle yapayım da.
Tamam, bak şu derece ateşimi ölçer misiniz biraz?
Tabii. Üfleyeyim.
Ha, onları oraya taşıdık. Biraz ateşimi ölçün lütfen. Çok ateşim var. Kaç dereceymiş ateşim?
2.
8 mi?
Evet.
Tamam. 8 en iyi ateş derecesi. Ondan sonra bir iğne yapın bana, biraz kendime geleyim. Biraz iğne yapar mısınız?
Yapayım.
Yardım edeyim ben size. <coughs>
İğne olsun bence.
Yapayım sen.
Şimdi de ben doktor oldum. Hastamız Aslan. Neyiniz var? Neyiniz var acaba? Karnınız mı ağrıyor?
Evet.
Hemen dinleyeyim karnınızı. Öksürün. Bir daha öksürün. Karnınızda hiçbir şey yok. Dişlerinize biraz bakalım.
Aa.
Dişlerinizi az fırçalıyorsunuz galiba. Biraz daha fırçalamanız lazım. Tamam mı?
Peki.
Kulaklarınıza bakalım. Kulaklarınıza bakalım nasıl kulaklarınız? Bu kulağınız çok iyi. Öbür kulağınıza bakalım. Kulaklarınız da çok iyi. Ateşiniz çıkıyor mu hiç ara ara?
Evet.
O zaman biraz ateşinizi ölçelim bakalım kaç derece? 36 derece. Ateşiniz çok iyi.
Abi yapmasını versene ya bunu.
Tamam, biraz ilaç vereyim size. Bunu biraz için daha iyi hissedersiniz kendinizi.
Tamam. Bitti.
Bitti mi? Tamam.
Şimdi
Şimdi ayaklarınızı biraz düzeltin. Ayaklarınızı da kontrol edeyim.
bunu şimdi suyu versene ya.
Tamam. Bununla ne yapalım? Ağzınızı bir açabilir misiniz? Dişleriniz çürümeye başlamış. Dişlerinizi her gün fırçalayın. Ayaklarınızı şöyle düz tutun. Ayaklarınız iyi mi? Tamam.
Kurtlar geldi ayağıma.
Neler geldi?
Kurtlar.
Kurtlar mı geldi? Kurtlar mı kovaladı sizi? Ayaklarınız çok yorgun olmuş galiba.
Yok.
Yok.
Kurtlar.
Tamam. Biraz bakalım dizlerinize. Hissediyor musunuz?
Yok, kurt geldi.
Tamam. O zaman bak.
Buna da kurt geldi.
Tamam. O zaman ayaklarınıza hemen iğne yapacağım. Sizin ayaklarınız iyileşecek. Tamam mı?
Kurtlar gitti mi?
Kurtlar gitti.
Tamam. Oy.
Ayaklarınız iyi mi?
Evet.
Geçmiş olsun.